Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü deneme soru çözümündeyiz. Daha önce iki kere daha yapmıştık. İlk sorumuzla başlayalım. Diyor ki sosyal hayatı düzenleyen kurallara uyulmadığında karşılaşacak tepkiye verilen genel ad aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar cevabından önce seçenekleri tek tek açıklayalım. Müsaadere dediğimiz şey arkadaşlar el koyma. Ve şunu unutmayın, bakın bizim Türk Ceza Kanunu'na göre ülkemizde genel müsaadere yasaktır. Genel müsaadere denilen şey şu. Kişinin bir suç işlemesi nedeniyle tüm mal varlığına el konulması ki bu yasaktır. Yani örneğin ben adam öldürdüm. Adam öldürdüğüm için devlet benim tüm mallarıma el koyamaz. Şunu yapabilir. Örneğin ben uyuşturucu kaçakçılığı yaptığım için hüküm giydim. Devlet uyuşturucudan elde ettiğim bir kazanç varsa e, buna el koyabilir. Buna müsaade ediyoruz. Suç aletine el koymak anlamına gelecek. İkincisi e, tazminat. Tazminatın anlamı da şu arkadaşlar. Bir zarar olması durumunda o zarara karşılık e, o zararın ödetilmesine biz tazminat diyeceğiz. Cebri icra ise e, yine hukukun yaptırımlarından bir tanesi ve cebri icranın anlamı da şu. Borcunu yerine getirmeyen kişinin devlet zoruyla, devlet eliyle borcunu yerine getirmeye mecbur bırakılması hep akla ilk önce bizim e, bu durumda hep haciz geliyor. Doğru bir örnektir ama sadece haciz değil, şunu da unutmayalım. Örneğin ben askerliğimi yapmadım. Zorla askere alınmam cebri icradır veya e, bir velayet konusunda e, anlaşmazlık yaşanıyor. Boşanma durumunda velayet anneye bırakılıyor. Ve e, bu durumda eğer anne, mesela mahkeme kararı dedi ki haftada bir gün çocuğun babayı görme hakkı var. Eğer kadın e, çocuğun babasına çocuğu gösterme hakkını kullandırtmıyorsa polis ve pedagog eşliğinde çocuğu görmek de yine cebri icra olacak. Yani haciz doğru bir örnek, sadece haciz olmadığını unutmayın. Muvazzanın anlamı şu arkadaşlar. Aslında burada muvazzalı işlemde iki tane işlem olur aslında. Birincisi e, görünen işlemdir. Bir diğeri de asıl işlem. Yani şöyle, örneğin ben e, çocuklarımdan bir tanesini çok seviyorum ve mal varlığımın büyük bir kısmını ona bırakmak istiyorum. Ama çocuklar arasında da bir anlaşmazlık olmasın istiyorum. Bu durumda ben sevdiğim çocuğuma örneğin evimi sattı gibi gösterip aslında bağışlamış olmam muvazza olur. Yani iki işlem olacak. Bir görünürdeki işlem, bir de asıl işlem. Cevabımız arkadaşlar burada müeyyide olacak. Müeyyide eşittir yaptırım ve sosyal hayatı düzenleyen kurallara uyulmaması durumunda karşılayacağımız tepki biz müeyyide diyoruz. Diğer ismi yaptırımdır, unutmayın. Burada da şunu karıştırmayın arkadaşlar. Mesela e, hukuk kurallarının yaptırımları maddi, geri kalan diğer sosyal hayatı düzenleyen kurallar, yani din, görgü, ahlak, örf, adet. Yine bunların da yaptırımı vardır ama yaptırımların niteliği manevi olacak. Maddi veya manevi demediği sürece e, sosyal hayatı düzenleyen tüm kuralların yaptırımı olduğunu bileceğiz. Cevabımız Adana, pardon cevabımız aynen müeyyide yaptırım olacak Ceyhan. İkinci sorumuz.
Yetkili makamlarca konulan hukuk kurallarına verilen ad aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar burada şuna bakacağız. Bu soru eğer yetkili makamlar tarafından diye başlamış olmasa, dese ki örneğin bir ülkede bulunan hukuk kurallarının tamamı, o zaman yazılı ve yazısız tamamını alacağız. Cevap olarak pozitif veya müsbet diyeceğiz. Ancak yetkili makam tarafından konulmuş demesi arkadaşlar eşittir bunun yazılı olduğu anlamına geliyor. Ve yazılı hukuk kurallarına da biz mevzu hukuk diyeceğiz. Cevabımız Bursa. Unutmuyoruz arkadaşlar, şunu unutmayın. Eğer bir ülkede yazılı ve yazısız kaynaklarının tamamı derse biz buna pozitif hukuk diyeceğiz. Sadece yazılı kaynaklar derse mevzu hukuk olacak. Yürürlükten kaldırılmış olduğunu belirtirse, yani örneğin idam cezası veya işte e, genel müsaadenin olmaması veya işte zina artık Türk Ceza Kanunu'nda <clears throat> suç olarak tanımlanmadığı için, cezada, ceza kanunundan çıkarıldığı için biz bunlara tarihi hukuk diyeceğiz. Yürürlükten kaldırılmış olan ideal veya diğer ismiyle doğal hukukun anlamı ise şu arkadaşlar, olanı değil olması gerekeni araştırıyorsa biz buna e, doğal hukuk diyeceğiz. Yetkili makam dediği için arkadaşlar cevabımız Bursa olacak ikinci sorumuzda. Türk Ceza Kanunu'na göre gerçek kişilerde tam ceza ehliyeti kaç yaşın doldurulmasıyla başlar? Şimdi arkadaşlar ceza ehliyetinde şunu dikkat, e, şuna dikkat etmemiz gerekiyor. üç tane durum var. sıfır on iki yaş ceza ehliyeti yoktur. on iki on beş yaş arasında biz şuna bakacağız. O küçük, yani on üç on dört yaşındaki küçük. Eğer yaptığı eylemin farkında bilerek isteyerek bunu gerçekleştirmişse indirimli cezaları, yaptığı eylemin farkında değilse ceza almayacak. Nerede? on iki on beş yaş arasında. on beş on sekiz yaş arasında şuna bakacağız. Bu durumda yani on altı on yedi yaşındaki bir kişi bir suç işlerse ben nasıl ceza alıyorsam o da aynı şekilde ceza alacak. Ancak aldığı ceza bizim aldığımız cezaya göre daha indirimli olacak. Yani sıfır on iki yaş ceza ehliyeti yok. on iki on beş biliyorsa indirimli ceza alıyor, bilmiyorsa ceza almıyor. on beş on sekizde ise bilip bilmediğine bakmaksızın arkadaşlar indirimli ceza veriyoruz. on sekiz yaşını doldurmakla kişinin ceza ehliyeti tam olacak diyoruz. Bunu şu şekilde sorabilir bize. Derse ki örneğin Türk Ceza Kanunu'na göre ceza ehliyetinin başlangıcı, başlangıç dersi on iki diyoruz arkadaşlar. Unutmayacağız çünkü on ikiye kadar ceza ehliyeti yok. Tam dersi on sekiz. Bir de Türk Ceza Kanunu sağır ve dilsizler için arkadaşlar artı üç kuralı getirmiş. Yani bizde nasıl sıfır on iki yaş arası ceza ehliyeti yoksa sağır dilsiz bir bireyde sıfır on beş yaş arasında ceza ehliyeti olmayacak. Ve bizde nasıl on sekiz yaşla birlikte ceza ehliyeti tam hale geliyorsa soruda sağır dilsize göre Türk Ceza Kanunu'nda ne zaman e, tam hale gelir derse o zaman da yirmi bir diyeceğiz. Bizde normal insanlardaki göre arkadaşlar sağır dilsizlerde artı üç kuralı olacak. Türk Ceza Kanunu'na göre tam hale gelme dediği için cevap on sekiz Edirne olacak.
T B M M'nin dilediği konuyu dilediği ayrıntıda düzenleyebilmesi yasama yetkisinin hangi özelliğiyle ifade edilir? Arkadaşlar burada şuna bakacağız. Ceza, e, Türk Ceza Kanunu, Türk Ceza Kanunu değil. Şöyle, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arkadaşlar yetkisinin belli özellikleri var. Aslilik veya diğer ismiyle ilkellik dediğimiz şey şu arkadaşlar. Araya herhangi bir işlem almaksızın doğrudan düzenleme yapabilmesi. Yani meclisin bir kanun yapması için önceden herhangi bir şey yapmasına gerek yok. Şöyle düşün. Mesela bir yönetmelik çıkacaksa yönetmelik çıkmadan önce ya bir kanun olması gerekir ya da bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olsun ki yönetmelik çıkarılabilsin. Ancak meclisin kanun veya parlamento kararı alabilmesi için arkadaşlar araya herhangi bir işlem girmesine gerek yok. Biz buna aslilik veya diğer ismiyle ilkellik diyoruz. Devredilmezlik, yetkinin devredilmezliğinin özelliği de şu arkadaşlar. Anayasa diyor ki e, yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir ve bu yetki hiçbir kurum, kuruluş, organ yahut kişiye devredilemez. Devredilmezliği bunu ifade edecek. Süreklilik diye bir ilkemiz var arkadaşlar yine yasama yetkisiyle ilgili. Bunun da anlamı şu. Yasama yetkisi kullanılırken arkadaşlar, arkadaşlar kesinlikle araya herhangi bir kesinti girmeyecek. Yani şöyle, bugün meclis toplandı, örneğin seçim kararı aldı. Resmi gazetede yayımlandı. Ve altmış günden sonra da seçim yapıldı. Seçimin yapılması o meclisin görevinin sona erdiği anlamına veya seçim kararının alınması meclisin görevinin sona erdiği anlamına gelmez. Yeni meclis kurulana kadar eski meclisin görevi devam edecek. Bunlar arkadaşlar ilkellik, süreklilik ve devredilmezlik. Bize burada sordu arkadaşlar genellik. Dilediği kadar ayrıntılı düzenleme yapmasına biz genellik diyeceğiz. Yani abes gelse bile size bugün örneğin meclis toplanıp şunu diyebilir. Bundan sonra Türkiye'deki binaların hepsinin rengi kırmızı olacak. Bu şekilde bir kanun çıkarabilir. Veya işte arabaların e, jantları on beş janttan daha e, büyük jant olmayacak arabalarda. Bu şekilde bir kanun çıkarabilir. İstediği konuda istediği kadar ayrıntıya girerek düzenleme yapabilmesine biz genellik diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak. Savaşta başkomutanlık görevini Cumhurbaşkanlığı namına aşağıdakilerden hangisi yerine getirir? Arkadaşlar başkomutanlık makamı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi bir parçasıdır ve der ki Cumhurbaşkanı eliyle kullanılır. Yani sair dönemde normalde başkomutan Cumhurbaşkanı'dır. Ancak ülkede savaş varsa Cumhurbaşkanı yerine arkadaşlar bu yetkiyi kim kullanıyormuş? Genelkurmay Başkanımız kullanacak. Yani unutmuyoruz, başkomutan Cumhurbaşkanı'dır. Ancak ülkede savaş varsa başkomutanlık makamını Cumhurbaşkanı namına Genelkurmay Başkanı üstlenmiş olacak. seksen iki Anayasası'na göre Danıştay ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Üyelerinin üç bölü dördü Hakimler Savcılar Kurulu tarafından seçilir. Doğru arkadaşlar. E, Danıştay'ın üyelerinin dörtte birini Cumhurbaşkanı seçecek, dörtte üçünü Hakimler Savcılar Kurulu. Doğru ifade.
Kamu hizmetleriyle ilgili imtiyaz şartlaşma ve sözleşmelerine ilişkin en geç iki ay içinde görüş bildirecek, yine Danıştay'ın görevlerinden bir tanesi. Görev süresi olan daire başkanları yeniden seçilebilir. Arkadaşlar burada da şunu karıştırmayın. Bakın <clears throat> Danıştay içinde, Anayasa Mahkemesi içinde, Yargıtay içinde, üç içinde ortak hükümdür. Üyelerinin görev süresi on iki yıldır ve bir kişi yalnızca bir defa üye seçilebilir. Ancak Anayasa Mahkemesi için söylüyorum. Anayasa Mahkemesi üyesi seçildim ben ve daha sonra üyeler toplandı, beni başkan seçtiler. Başkanın görev süresi dört yıl ve dört yıl bittikten sonra ben tekrar başkan seçilebiliyorum. Hangi süre boyunca? on iki yıllık görev sürem boyunca. Danıştay'da da aynı şekilde. Ben Danıştay üyesiyim ve Danıştay Daire Başkanı olarak seçildim. Daire başkanlık sürem sona ermiş olsa da on iki yıl içinde tekrar seçilme şansım var. Doğrudur. Başsavcısı Cumhurbaşkanı tarafından seçilir. Arkadaşlar yanlış ifademiz bu. Burada da şunu karıştırmayın. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı veya Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı Vekilini kim seçer derse cevap Cumhurbaşkanı doğru. Ancak Danıştay'ın başkanını da Danıştay Başsavcısına Danıştay Genel Kurulu yani Danıştay üyeleri seçer. Yanlış ifademiz Denizli. Başkanı Danıştay Genel Kurulu tarafından seçilir. Doğrudur arkadaşlar. Başkan dört yıllığına Genel Kurul yani Danıştay üyeleri tarafından seçilecek. Aşağıda verilenlerden hangisi idarenin mal edinme yöntemleri arasında yer almaz? Arkadaşlar idarenin altı tane mal edinme yöntemi var. Bunlar bir, kamulaştırma, diğer ismi istimlaktır arkadaşlar, karıştırmayın. Aynı anlama gelir. Kamulaştırma, istimlak bir. İstimval yani olağanüstü durumlarda e, devletin özel mülkiyetteki taşınırlara el koyması. İki, geçici işgal. Bunun dışında arkadaşlar e, kamulaştırması el atma, devletleştirme ve satın alma diye altı tane mal edinme yöntemimiz var. Özelleştirme mal edinme yöntemler arasında yer almaz. Özelleştirme dediğimiz şey arkadaşlar aslında devletleştirmenin tam tersi. Devletleştirmede devlet şunu yapıyor. Diyor ki kamu hizmeti sunan bir müessesenin, işletmenin kanunla devlet mülkiyetine geçirilmesidir. Yani örneğin Türkiye'de e, meclis toplandı ve dedi ki artık Türkiye'de özel hastane olmayacak. Hastanelerin tamamı devlet tarafından işletilecek. Ve bu şekilde bir kanun çıkarıyor. Benim özel hastaneme devlet el koyup işletmesine biz devletleştirme diyoruz. Özelleştirme bunun tam tersi. Özelleştirmede de devlete ait işletmelerin, müessesenin özel sektöre satılmasıdır arkadaşlar. Yani örneğin Petkim, Türk Telekom, Milli Piyango gibi, Tekel gibi birçok şirket vardı devlete ait. Bunların hepsi özelleştirmeyle ne yapıldı? Özel sektöre, özel şahıslara satıldı. Özelleştirme mal edinme yöntemi değildir. Cevabımız Bursa. <clears throat> Aşağıdaki verilenlerden hangileri arasında idari vesayet ilişkisi vardır? Şimdi arkadaşlar idari vesayet veya hiyerarşi dediğimiz şey şu. İdarenin bütünlüğünü sağlama amaçlı iki tane bizim hukuki aracımız var. Bunlardan biri idari vesayet, bir diğeri e, hiyerarşi olacak. Şimdi hangisinin arasındaki ilişki idari vesayet, hangisinin arasındaki ilişki e, hiyerarşi? Bunu karıştırmamak için şu dört şeye bakmamız lazım. Bakın, eğer devlet tüzel kişiliği ile devlet tüzel kişiliği arasında bir ilişki varsa, yani devlet tüzel kişiliği içindeki ast üst ilişkisi varsa bu hiyerarşi. İki, eğer söz konusu olan tek bir kamu tüzel kişiliği ise, e, ise ve bu e, tek bir kamu tüzel kişiliği içindeki ast üst ilişkisi ise bu yine hiyerarşi olacak. Ancak devlet tüzel kişiliği ile kamu tüzel kişiliği arasındaki veya iki ayrı kamu tüzel kişiliği arasındaki ilişkiye biz idari vesayet diyoruz. Şimdi seçeneklere bakalım. İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü, İstanbul Üniversitesi Hukuk, tek bir tane kamu tüzel kişiliği var. Yani İstanbul kişiliği içindeki ast üst ilişkisi olduğu için biz buna hiyerarşi. İlk örneğimiz hiyerarşi neden? Tek bir kamu tüzel kişiliği. İçişleri Bakanlığı kimi temsil edecek? Devlet tüzel kişiliğini. Afyon Valiliği yine nedir? Devlet tüzel kişiliği. İkisi de e, merkezlerde yer alır. Ast üst ilişkisi olduğu için cevabımız yine hiyerarşi olacak. Devlet tüzel kişiliğindeki ast üst. Milli Eğitim Bakanlığı yine devlet tüzel kişiliğidir arkadaşlar. Altındağ İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yine devlet tüzel kişiliği. Yine ikisi de merkezlerde yer alır. Yine ast üst ilişkisi olduğu için biz buna hiyerarşi diyoruz. Sağlık Bakanlığı yine devlet tüzel kişiliği, merkez idarenin e, başkent teşkilatına yer alan bakanlık var. Bir tarafta da İlçe Sağlık Müdürlüğü yine merkez idarenin taşra teşkilatı, yine devlet tüzel kişiliği. Ast üst yine ne oldu? Hiyerarşi oldu. Edirne seçeneği diyor ki arkadaşlar Muğla Valiliği ile Muğla Büyükşehir Belediyesi. Valilik nerede yer alır? Devlet tüzel kişiliği. Valilik devlet tüzel kişiliği. Peki Büyükşehir Belediyesi yerel yönetim organı mı, yerel yönetim organı? O, o zaman ayrı bir kamu tüzel kişiliği olacak mı? Ayrı bir kamu tüzel kişiliği olacak. Devletle, devlet tüzel kişiliği, kamu tüzel kişiliği arasındaki ilişki her zaman için idari vesayet olacak. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Muğla Valiliği devlet tüzel kişiliğidir. E, Muğla Büyükşehir Belediyesi ise yerel yönetim organı olduğu için ayrı kamu tüzel kişiliği var. Devlet, kamu, idari vesayet olacak diyoruz.
En yüksek devlet memuru aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmemizle birlikte, yani on altı Nisan iki bin on yedi anayasa değişikliğinin yapılması ve yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimleriyle birlikte biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtik. Ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden önce arkadaşlar bizde yürütme çift kanatlı. Yani bir tarafta Cumhurbaşkanı vardı, bir tarafta da Bakanlar Kurulu Başbakan vardı. Ve bizde parlamenter sistem varken Başbakanlık makamı vardı ve Türkiye'deki en yüksek devlet memuru o döneme kadar Başbakanlık müsteşarıydı. Artık yeni sistemle birlikte arkadaşlar en yüksek devlet memuru dediğimiz zaman Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı'nı bileceğiz. Burada da şunu da e, bir not olarak söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar artık ülkemizde müsteşarlık yok. Cumhurbaşkanı bir kararname çıkardı ve dedi ki artık ben e, müsteşarlıkları kaldırdım, yerine bakan yardımcılıklarını getirdim. Yani artık bizim İçişleri Bakanı müsteşarı veya işte Adalet Bakanlığı müsteşarı veya e, Dışişleri Bakanlığı müsteşarlığı yok. Ancak şunu da istisna olarak bilin. Hakimler Savcılar Kurulu'nda doğal üye olarak Adalet Bakanlığı müsteşarı dediği için arkadaşlar Cumhurbaşkanı bir kararnameyle anayasayı değiştiremez. Onun için normalde diğer müsteşarlıklar kaldırılmış olsa da e, bize sınavda e, sorulduğu zaman Adalet Bakanlığı müsteşarlığı var diyebileceğiz. Bakın tekrar diyorum, fiiliyatta böyle bir şey olmayabilir. Yani normalde aslında bakan yardımcılıkları var. Ancak anayasa hükmü Adalet Bakanlığı, e, Adalet Bakanlığı müsteşarı Hakimler Savcılar Kurulu'nun üyesidir ifadesi olduğu için kararnameyle biz anayasayı değiştiremeyeceğimiz için biz yine Adalet Bakanlığı müsteşarlığı var diyebiliyoruz. Bunun dışında hiçbir şekilde müsteşarlık yok. Tamamı kaldırıldı. Yani bakanlıktakiler bakanlık e, bakan yardımcılığına döndü. Örneğin Savunma Sanayi Müsteşarlığı vardı. Savunma Sanayi Başkanlığı oldu. Veya Milli İstihbarat Teşkilatı e, Müsteşarlığı vardı. MİT Müsteşarlığı artık MİT Başkanlığı'na çevrilmiş oldu diyoruz. Arkadaşlar haftaya tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar.